İşte o zaman Hz. Mehdi aleyhisselamın zuhuru zamanında semadan kendini belli eden bir el görünür. Esma binti Umeys dedi ki, o günün Hz. Mehdi aleyhisselamın zuhurunun alameti semadan uzatılmış ve insanların kendisine bakıp durduğu bir eldir. Bu hadiste Hz. Mehdi'nin çıkış alametlerinden biri olan gökten uzatılan bir elden bahsedilmektedir. NASA'ya bağlı Chandra Röntgen Gözlemevi tarafından çekilen bir uzay fotoğrafında el şeklindeki bir nötron yıldızları kümesi başka bir yıldız kümesini kavruyormuş gibi görülmektedir. Bu yıldız kümesi NASA tarafından Tanrı'nın eli olarak adlandırılmıştır. 15 Nisan 2009'da dünyaca ünlü CNN haber ajansı bu alametin gerçekleştiği kozmik olayı haber verirken neredeyse hadiste yer alan ifadeleri birebir tekrarlayarak uzaya uzatılan bir insan eli şeklinde aktarmaktadır. Haber şöyledir. NASA tarafından yayınlanan yeni fotoğraflar uzaya uzatılan bir insan eline benzeyen çok büyük bir yıldız formasyonunun görüntülerini yakalamış. NASA'nın uzay üstü Chandra gözlem teleskobu 150 ışık yılı uzunluğunda bir X ışını gösteriyor. Parlak alevli kırmızı bir buluta uzanan ruhani mavi parmaklar, baş parmak ve açıkça fark edilen pembe işaret, yüzük ve orta parmaklar. Aynen hadiste tarif edilen şekilde gerçekleşen, uzaya uzanan bu el görüntüsü, Hz. Mehdi aleyhisselamın zuhur ettiğine, faaliyete başladığına, insanlar tarafından fark edilmesinin de iyice yaklaştığına kuvvetle işaret etmektedir. En doğrusunu Allah bilir. Hadiste geçen insanların kendisine bakıp durduğu ifadesinden de göğe uzanan bu elin, görevleri teleskoplarla sürekli bakma, seyretme, gözlemleme üzerine kurulu gökbilimcilerin ilgi alanına giren kozmik bir olay olduğu mucizevi bir biçimde bildirilmektedir. Ahir zamanda gökten de bir el uzanacağı konusundaki hadisin ikinci bir işareti de Hz. Mehdi aleyhisselamın elinin internet ve televizyon yoluyla insanlara görünmesi olacaktır. Keza Zuhri'den tahric etti, buyurdu. Semadan şöyle bir ses işitilir. Allah'ın evliyası falanın ashabıdır. Yani Mehdi aleyhisselamı kastediyor. Esma binti Umeys dedi ki, o günün alameti semadan uzatılmış ve insanların kendisine bakıp durduğu bir eldir. İşte o zaman semadan kendini belli eden bir el görünür.
Semadan zuhur eden bir el ve emiriniz Mehdi'dir şeklindeki bir nida duyuluncaya kadar tefrika ve ihtilaflar devam edecektir. O günün alameti semadan bir el uzanacak ve insanlar ona bakacak ve göreceklerdir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Hazreti Musa elini sıyırdı. O da anında bakanlara bembeyaz görünüverdi. Araf suresi 198. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde Hz. Mehdi aleyhisselamın ortaya çıkışından önce insanlara Hz. Mehdi aleyhisselamı tanıtacak alametlerden birinin de gökyüzünden uzanacak olan bir el olacağını haber vermiştir. Yine hadislere göre insanlar bu eli görecek, ona bakacaklardır. Hadislerde gökyüzünden uzanan bu elle birlikte insanlara Allah'ın evliyası falanın ashabı olan Hazreti Mehdi aleyhisselam budur diye seslenilecektir. İşte insanlara seslenen bu ses Hazreti Mehdi aleyhisselamın sesi olacaktır. Hazreti Mehdi aleyhisselam, Hazreti Mehdi aleyhisselam olduğunu iddia etmeyecek ama Hazreti Mehdi aleyhisselamı en iyi bilen kişi olarak televizyon ve internet yoluyla insanlara Hazreti Mehdi aleyhisselamı anlatacaktır. Yine hadislerdeki bu işaretlere göre Hz. Mehdi aleyhisselam televizyon ve internet yoluyla insanların gözleri önünde olacak, insanlar bu yolla sürekli olarak Hz. Mehdi aleyhisselamın elini göreceklerdir. Yine işaretlerden Kur'an'da haber verilen Hz. Musa'nın eli gibi Hz. Mehdi aleyhisselamın da çok güzel ve dikkat çekici bir ele sahip olacağı ve elinin sürekli olarak ön planda olup insanlar tarafından görüleceği anlaşılmaktadır. Bir başka hadiste de Hz. Mehdi aleyhisselamın konuşurken elini de kullanacağı, konuşurken konuşmalarına vurgu yapmak istediğinde elini hareket ettireceği ve insanların da onun bu hareketlerini görecekleri haber verilmiştir. Hz. Mehdi aleyhisselamın dilinde ağırlık vardır. Yavaş ve ağır konuştuğu zaman sağ elini sol dizine vurur. İşte tüm bu hadislerle işaret edilen bu elin insanlar tarafından görünmesi Hz. Mehdi aleyhisselam'ı insanlara tanıtan bir başka önemli alamet olacaktır.